Şimdi
İkinci soruya bakarsan neden çözme dediğimi anlarsın mesela.
yani sansürlemiş aslında. Bence bir şey olmaz o yüzden ya. Bak Koray'ın attı official'mış.
Ama sen
Harbi sen bana fakesini atmışsın. Fakesi. Sen bunu çözdün mü?
Ben çözmedim onu.
Sarı kırmızı diyor mesela. Galatasaray. Günün anlam ve önemi Position of the Day. Position of the Day biliyorum bu arada ama o sarı mordu o. Kırmızı değildi ki o, sarı mordu.
Bunu Koray mı attı?
Yo, bunu sen attın oğlum şimdi.
He, tamam, bu kafenin attı işte.
Oğlum bir dakika bak şimdi, bir dakika şimdi, bir dakika. Şimdi normalde sarı kırmızı Galatasaray. Ama eğer ki burada sadece yani bunu Twitter'la eşleştirmem gerekiyorsa bu sarı pembe yani. Bu Position of the Day mevzusu. Bu doğru cevap bu mu? Ben şimdi ne yapacağımı anlamadım çünkü.
Bilemem artık hangisi.
Soru yanlış abi.
Twitter'a göre.
Tweet abi ama bak bir daha söylüyorum. Sarı kırmızı değil, soru yanlış. Ya ben bak Position of the Day Twitter görseller.
<chuckles> Açma.
Sarı kırmızı değil abi bu.
Yayına verme.
Yayına vermedim. Yayına vermedim ama ben dediğim gibi yani bu mantıktan gideceğim.
<laughs>
Arkadaşlar kopya çekmiyorum. Biliyorum la işte diyorum size ya. Sarı pembe normalde. Burada bir yanlışlık var muhtemelen. O yüzden buradan yürüdüm. Bu ne be? Yazarsam, okursam, gidersem. Yazarsam. Yanmış bir yemek nasıl tweet atılır? Yanmış bir yemek. Erkolar kapatılsın. Yanmamış fazla pişmiş. Bu eller sadece tweet atmıyor. Bu eller sadece tweet atmıyor. Somer Sivrioğlu. Bazen de düşünceli. Bir tane fotoğraf vardı. Ayna pozu o herhalde. Nokta nokta arkadaş grubu bir aynada fotoğraf çekinirken bir kız ifşa edilmişti mi? Hiç bilmiyorum. Hiç. Dörtlü olsun. Twitter'da en nefret edilen renk. Kesin bir sebebi vardır da hiçbir fikrim yok yani. Turuncu.
Hangisi dedin? Turuncu mu?
Kalbini kırmak istemiyorum ama Yasin'in gerektiği gibi, yaşınındır o, Yasin değil. Kalbini kırmak istemiyorum ama yaşının gerektiği gibi davran. Inga diyen adam, sevgilisini peşini bırakmayan adam, çok çocuğa davranan baba. Bu ne oğlum? Inga alan. Lavuğun bunu biliyorum. Kulağındandı galiba. Ne canavarı? Kapi. Bunu biliyorum. Oley be. Duvara asılmış bir çiçeğe bakmaya çalışıyorum burada. Farkındaysanız sizi hiç okumuyorum. Bu tarafta odam. Bu tarafa doğru bakarsam chat'i görürüm diye. Duvara asılmış bir çiçeği gören adam kime sinirlendi? Duvara asılmış bir çiçeği gören adam kime sinirlendi mi?
Twitter çok garip bir yer değil mi?
Oğlum ben hiç bilmiyorum bunları lan.
<chuckles>
Duvara asılmış bir çiçeği gören adam kime sinirlendi? Bana kimse aldırmıyor diğer herkese. Çiçeğime hiç bakmayıp asan sevgilisi. Sevgili yaptığını düşünüp kız kardeşimi. Dağınık ve kirli yaşayınca diye tweet atılır.
Erkek gibi yaşamak mı acaba? Biz voleybol ülkesiyiz. 10 TL ile ne alınır? Hiçbir şey. Çikolata, gömlek. Çikolata. Hiçbir şey alınmaz normalde. Çikolata olsun. Telefonda ağlayan adam. Sevdiğini açılmamış kızın düğünü olduğu an... Bu ne? Belki ablasının düğününe gidemediği için ağlayan. Askerlikte olup sevgilisini özlediği için ağlayan. Şu ya şu, tamam bunu bildim. Tamam bunu anladım hangisi olduğunu. Sevdiğini açılmamış kızın. Bir adam ilk kaç lirasını kaybetti? 9, 10, 11, 12, 13, 11, 12, 13 çok saçma geldi. 10 olsun. Psikopat. Beyaz kedi. Siyah kedi. Tekir. Tekir sarı olan mıydı?
Tekir, yani bir cinsi olmayan. Sokak. Ya belli spesifik.
Tekir. Tamam tekir. Bir geyik görüldü. Gök tengri. Bayılmış kuşa ne verildi? Limon. Su. Cildi güzelsin diye mandalina mı? Yani en absürdü bu olduğu için galiba C diyeceğim. Kalple ne tweet atılır? Kalple ne tweet atılır? Favlayan aşkı buluyor. Dolar <laughs> 1.3 değil mi ya? Bu bilgisayar alınmaz mevzusu. Bu goy goy 1.3 ya da 1.7. Arif şeyim jokerimi kullanıyorum.
1.7 efendim. 1.7.
1.7 değil mi?
Evet.
Babam ooo karılara mı acaba?
<chuckles>
Kızların KYK'da en çok kullandıkları şey. Gizli kettle mı? Bir Twitter bağımlısı günde Twitter'a kaç saat girer? 24. Kimin enayisi? Nasıl yani?
Kalp enayisi.
Popüler kültürün enayisi. Başak kimi çöpe attı? Ninesini. Hayatsızlığınız %60. Bence iyi.
Ohohoho.
Nelerimin yanlış olduğunu görebiliyor muyum?
Evet, View Answers var hemen şeyin altında, %60'ın altında.
Ha. Abi bu soru hatalı bir soru. Bu soru değişsin. Bu soru değişsin. Okursam mıymış bu? Oo.
Herkes öyle tweet atıyor ya. İşte <unintelligible>
Dur dur bilmiyordum ki. Bak güzel, bu dörtlüyü atıp tutmuşum. Renk neden turuncu nefret ediliyor?
Siyasal bir nedeni var.
Tamam. Kalbini kırmak istemiyorum ınga diyen bir adam, bunu yakalamışım. Kulağından bunu biliyorum. Kapi tamam. Bunu da biliyordum. Erkek gibi yaşamak tahmin ettim. 50-50 mi? Hatalı soru. Bunun goy goyu abi biz voleybol ülkesiyiz değil mi ya?
Biz voleybol ülkesiyiz. Bir de neydi?
10 TL ile ne yapılır? Nasıl gömlek lan?
Bunu ben de bilmiyorum.
Psikopat beyaz kediymiş. Hoppa, bir geyik görüldü Göktengri. Bunu nasıl bildim bilmiyorum ama bildim. Göktengri. Cildi güzelleşsin diye mandalina değil limonmuş, bayılmış kuşa. Babam Japonya'ya gitmişmiş. Kızların KYK'da en çok kullandıkları şey emotion deodorantmış. Hiçbir fikrim yok. Bir Twitter bağımlısı günde Twitter'a kaç saat girer? 25. Çünkü geri zekalılar galiba ki bir saat fazla sürmüş. Çünkü bir günde 24 saat var yani. Orada bir goy goy. Kimin enayisi? Öykü. Başak kimi çöpe attı? Kaynanasını. Tamam. Yani.
Eray da bir anket attı bana şey. Test attı bana.
Ne attı? Bana da atmış ki.
Bilmiyorum.
Bu ne oğlum?
Atmış mı?
Beni halı olarak atmış bana. Kanka sen ne yapıyorsun ya?
Orijinali o diyor. Bu da Twitter'da çok
Niye böyle bir fotoğraf var ki şu anda? Maşallah bu yayıncıya. Maşallah bu geyiğe mi? Ne söylüyorsunuz lan? Maşallah bu Alp'e. Sağ olun. Teşekkür ederim. De niye halı?
Bu ne lan?
Geyik var orijinalinde mi?
Ne geyiği ya?
Yani benim anlamadım ki anasını satayım.
Neyin goy goyu geçilebilir ki bunun, anlamadım.
Testi çöz anlarsın mı? Eray'ın attığı. Eray'ın attığını bana versene bir.
Attım sana buradan.
Ha, sen bunu sen de çözmemişsindir. Gel beraber bakalım.
Yok, çözmedim. Bana da yayın versene.
Vereceğim. Şu anda chatte benim algılayamadığım bir mizah şöleni var. Ama işte algılayamıyorum.
Bir de çok gülüyorlar.
Teste başla. Bu mu yani? Orijinali bu mu? Önceki de diyordu ama ben... Ama bu iki biri çöz mü? Bir hangisi? Dur birinciye döneyim o zaman bir saniye. Bir de atsana. Ha dur sen atmışsın.
Birinci var.
Tamam bak.
Bu iki.
Önceki teste başla dedim.
He. Okey.
Gel geldi. Ama nasıl bir şeyle başladık ki?
<laughs>
Adam bu kadar ketçap ve mayonezi kaç günde bitirmiştir?
Bunu dün görmüştüm ya. 4 olması. 4 müydü? 3 müydü?
4 dedim. Metrodan çıkmadan sigara yakan adama ne derdiniz? Dışarıda yak, içeride yak. Neden yakıyorsunuz beyefendi? İçeride yak.
İçeride yok.
Ankara'da yağmurlu bir günde yapmanız gereken: markete gidip yumuşatıcı koklamak, durakta oturağın üstüne çıkmak, dönerciden ıslak mendil istemek.
Bunu da geçen gün gördüm. Markete girip yumuşatıcı koklamak.
Dönerciden markete gidip yumuşatıcı koklamak. Doğru. Buluşmayı iptal etme sebebi: dedenin vefat etmesi, arkadaşın halı sahaya çağırması, yağmur yağması. Arkadaşın halı sahaya çağırması herhalde.
Genel yok, dedenin vefat etmesi oluyor genelde. Ben çok yapardım küçükken.
Çok kötü. E ben buyum. Ben buyum. Maşallah bu geyiğe. Geyike. Halı nereden alınmıştır?
Merinos mu? Ne bileyim. Kırmızı halı.
Bilmiyorum.
A diyorlar.
A mı?
Trendyolmuş. Bu ne?
Trendyol'dur o zaman. Image. Evet.
Bu tuzağa kim düşer? Al su tavuk döner olsun gel ya.
Hatay usulü tavuk döner. <laughs>
Ha, hani bazı kızlar şey diyor ya, erkekler şöyle böyle acımasız falan diye. O sırada Coco Pops yiyen ben. O sırada Dalin'le yıkanan ben. O sırada ekmek almaya giden ben.
Coco Pops'tur herhâlde.
Bence de. Dalin olsun.
Dalin mi? Dalin'le yıkanırken ne işin var Twitter'da ya?
Anne. Beni gelip alsana okuldan, başım dönüyor. Kafama şut çektiler. Bunu biliyorum. Ankara dayımdır, babamdır, halamdır. Dayım olsun. Anlamadım, bilmiyorum, sanmıyorum. Şaka mı bu abi? Burada bir şey mi çıkartmam gerekiyor? Kar. Kar, kış. Anlamadım.
Sanmıyorum.
Doğru diyorsun. Doğru diyorsun aşkım. Doğru diyorsun ömrüm. Adamın biri nerede haykırarak gülmüştür? Yozgat Bozok Üniversitesi İlahiyat Fakültesine.
Adalet yazısını.
Mersin Silifke Garanti Banka Şubesi. Magnolia neyde yapılır? Kavanozda.
Düdüklü tencerede kesin. Bak bunun cevabı kesin.
Kesin çok absürt ya. Çok absürt evet ya.
Çok absürt.
İbo çok teşekkür ederim. Bir kişi abonelik hediye etmiş. Çok teşekkürler. Kesene bereket. Nice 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 aylarımıza. Düdük tencere değil mi ya? YTÜ. YTÜ ne ki acaba? Lerin Ha, dokunulmaz değeri nedir?
Yıldız Teknik.
Atatürk büstüdür herhalde mi? Köpek kulübesi, yılbaşı ağacı.
Yılbaşı ağacı.
Yılbaşı ağacı. Baban köyden Tokyo'ya geliyor. Yere minder koyup oturuyorsun. Kimonosunun içine bir şey giymemiş. Bir şey yapmış, o gözüküyor. Baban ne yaptırmış? Ne diyorsunuz ya? Lütfen burnu olsun.
<laughs> Ulan A'yı düşünsene. Hayal et.
Etmeyeceğim. Chat A diyor çünkü. Kopya grubuna sızan hocaya ne dersin? Ben bunu biliyorum bu arada. Özlem C olabilir mi? C.
Ben A büyük ihtimalle.
A mı?
A'ydı sanırım.
Bu ne? O bitch you are cooked. A bebeğim olmuşsun. A kızım bitmişsin. A. Ha.
C tam çeviri.
Evet, Almanya'da bir ressam. Ya abi şimdi bunun cevabını ben biliyorum da. Ama burada bir goy goy olması lazım. Yani olayı bilen tarihçi agalar falan mı ne yani mesela? Meme. Bu ne? Marjinallik. Position of day renkleri.
Çok iyi.
Heh. Heh. Bak bu bildiğim yerden geldi. Çocukları sarışın yapmanın yolu. Sirke ile yıkamak.
Sen Twitter'da niye sadece bunların rengini biliyorsun? Ben bir tane daha fazla.
Kanka çıkıyor karşıma çünkü. Karısını kaybedip Twitter'da arayan adamın mesleği. Bakkal.
Parfümcü müydü? Bu bir hoca mı? Bilkent Kalkülüs hocası, Hacettepe Anatomi hocası, ODTÜ Hacettepe.
Hacettepe'de anatomi ne alaka?
Ne bileyim bastım işte.
Var mı?
Foto atmam 1.83 bembeyaz ten kilo 100 çomar bir tip değilim. Genelde yabancı zannederler. Yani
Hiçbir fikrim yok.
bu olsun.
Cansu'yu anma adına mı?
A'da tıraş bıçağı patates soyacağı mı? Tıraş bıçağı. Tüylü falan ya çünkü. Sibel Can'ın cenazede giydiği şey tanga. Bildiğim yerlerden geliyor bak. Amasya'nın kaç günlük suyu kaldı? 10. Kısıra konulmaması gereken şey. Salça. Cilde iyi gelen meyve.
Elma mıydı bu ne?
Mandalina mı acaba?
Bilmiyorum.
Kangurular Ankara'yı işgal etmek isterse her bir Ankaralıya kaç kanguru düşer? 8 ne bileyim. Yapmaması gereken yemek. Tavuk bulyonlu pilav. Fatih Terim belgeselinde oynayacak oyuncu. Leonardo DiCaprio. Hiç sanmıyorum. Enes Halife Kan. 2. Ne bileyim. Nerede lütfen söyleyin. Bunu da biliyorum. Selam canım, müstakil misin?
Sesli okuyamıyor adam ne çıkacağını bilmeden öyle düşündüm.
Tenisi seviyorum. Ardından İstanbul'a çalışmaya gelen dökümcü Hasip yaşamına kaç dille devam ediyor? 2. Hayatit biz geri gelmedik moruk 87'liyim ben. Moruk.
Kesin Bonomo'dur ha.
Bir şey söyleyeyim mi? Bana da inanılmaz bonomo geldi.
Kesin.
Kahve en iyi nerede yapılır? Yani bütün seçenekler iğrenç ki ben hangisini seçeceğim burada neye göre? Terli Boxer mı? Peki. Özgür Özel. Tontiş Portakallar Festivali. Starbucks bardaktaki o kağıt nedir? Tutamaç.
Sleeve. Sleeve.
Öyle ben ne bileyim ya. Benim dükkan 20 metrekare pasajın içinde kuru bakliyat satıyorum. Nohut, fasulye falan. Adam dükkana gelmiş, yetkili kim burada diyor. Yetkili kim? Nohut. Ne zaman bitecek bu?
Ağzı neredeyiz?
Bu fotoğrafı atıp ne yazmış olabilir?
Bitmiyor herhalde.
Bana bilmediğim bir şey söyle. Havalı biriyim işte.
Fotoğraf yok ama short. Öndeyiz. Burada hepsi. Hangisi ki?
<chuckles> Hepsi.
Bu olsun hadi. Canlı dediğiniz yayınlarda kırptığınız yazın şarkısına darbe vurmuşsunuz. Kerimcan hala diyor. Hala diye. Bu Demet Akalın bu belli. Bugün mü doğum günün? Evet. İyi bakalım. Twitter'da edindiği bilgileri arkadaş ortamında satmaya çalışan kişinin mutlaka dediği o söz. Araştırmalara göre.
Bir makalede okumuştum.
Ne bileyim ya. Bir gün amcanın oğlu sana ıslak mendil uzattı, istemedin. Sana ne dedi? Avokadosu da var istersen. Bu numara ne abi? Çok sıkıldım. Esmer kızlardan midem bulanıyor. Benim de sarışınlardan. Ama hak etti mi? Gençtik, korkmuştuk. Sen de elimi bırakıp bir tuttu. Travma gül. Neyim ben? Her boka daha hakimsin bakıyorum mu?
B2.
Oha, iyiyim ben. Nerem yanlış? Doğru, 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 doğru.
İyi gitmişiz, iyi gitmişiz.
Oha, çüş, deve, yu. Oğlum lan hepsi doğru değilmiş ki. Doğruları yeşil yapmış sadece. Çok yanlışımız var.
Hayır, doğrular işte.
Lan hayır lan, biz bunu Hacettepe demiştik. Bu Bilkent çıktı. Bak bu anlamadım doğru. Dayım doğru. Kafama şu çektiler doğru. Dalin doğru. Bu tuzağa kim düşer bak. Sen Hatay usulü tavuk döner dedik biz. Ömrüm doğru.
He.
Kavanozdaymış oğlum. Magnolia hakikaten normalde kavanozda yapılır çünkü.
Biz şaşırtmalı soru.
Marjinallikmiş bu. Doğru.
Doğru.
Sarı pembe zaten. Van Gölü'nde yıkamakmış bu. İtfaiyeciymiş. Bilkent kalkülüs hocasıymış. Buralar biraz da bildiğimiz yerler. Salça doğru. Mandalina doğru. 8 doğru.
8'miş.
Patates kızartması ne alaka yapmaması gereken yemek? Neyse bu soruya cevap vermeyin. Farah Zeynep Abdullah ne alaka? Buna da cevap vermeyin. İnan bilmiyorum. 1. Nerede lütfen söyleyeyim. Bu doğru demiştim. Her şeye rağmen gülün mü? Bu dayı selam canım müstakil misin yazan değil miydi? Ben onu da yanlış biliyormuşum. Neyse bence iyiydim. Doğum günüm demiş bak burada da sıfırmış bu. Oğlum ben bu kadar yanlış yapıp nasıl B2'yim ya?
B2 Türkçe bilmeyen var burada ya.
Hı? Buralar falan iyi. Bir makale okudum yanlış. Bir merakın yok mu böyle şeyleri de olmadı. Bu küfür zaten olmadı. Ama kaşındı olmadı. Sarı tutku olmadı abi. Yok. Yok, ben nasıl B2 çıktığımı gerçekten anlamıyorum şu anda.
Sonda batırmışız.